Nemmak'tan herkese merhabalar. Şantiyemizde alçı, sıva ve şap işlemlerinin kurumamasından dolayı firmamızdan destek alan inşaat firmasının işlemlerini hızlandırmak adına şapı kurutuyor, alçı sıvayı kurutuyor ve ölçüm yaparak istedikleri değerlere ulaşmasını sağlıyoruz. Isımak, nem alıcı ve fan sistemleriyle kuruma sürelerini en az seviyelere indiriyoruz. Yaklaşık yedi günde iki yüz üzerinden yetmiş yedi seviyelerine düşürdük. Şapın ilk atıldığı anda nem oranı iki yüzdür. Yaklaşık yedi gün on iki gün arasında şapın kalınlığına göre kuruma süresi bulunmaktadır. yedi günde burası yetmiş beş seviyelerine düşmüştür. Size uygun nem alma çözümleri için firmamızla iletişime geçiniz. dört yüz kırk dört bir dört yüz altmış sekiz w w w nokta nemmak nokta com nokta t r. beş K V, on K V, on beş K V, otuz K V, on beş otuz K V güç ayarlı ısıtıcılarımız, sekiz yüz metreküp, bin yüz metreküp, dört yüz metreküp, üç yüz elli beş metreküp nem alıcı, iki bin iki yüz metreküp, beş bin metreküp hava debisi arttırıcı fan sistemleriyle projelerinize destek oluyoruz. Zamanında teslim edilmesi gereken projelerde kesinlikle firmamızdan destek alabilirsiniz. Ücretsiz keşif olanağıyla yerinde keşif yaparak yerine uygun çözümler sunuyoruz. Kuruma öncesi ve sonrası nem ölçümü yaparak işlemlerinize garantili bir şekilde, ileride problem olmayacak bir şekilde devam etmenizi sağlıyoruz. Nemmak iyi ve sağlıklı günler diler. dört yüz kırk dört bir dört yüz altmış sekiz w w w nokta nemmak nokta com nokta t r. Her durumda, her alanda nem alma ve kurutma çözümleri.